Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi küçük çobanımızla beraberlik. Cadıyı da aldık. Durumumuz iyi. Alıştıracağım diyor, bakalım. Hatta cadıyı e, birkaç gün bırakmayı düşünüyor, bakalım. Öyle mi lan? Hayır.
Tamam. Gel.
Koyunun çoğalmış Mahir.
Evet. Alıyor.
Alıyor mu? Kuzu da çoğalmış.
Erkek. Erkek alıyor. Kuzu.
Evet. Şey, cadı bayağı alışıyor ha. Fark ettin mi?
Alışır alışır. Oyun alışır. Erken alışır. Ben mi cadı? Cadı. Şurası niye kabarık? Kurt gibi hani.
Hey Mahir anlatma.
Ne yapalım?
Neyse sen.
İyi. Şununki benimkine benzemiyor mu amca?
Bu adam olur mu?
Şu şuraları.
Bacısı lan.
Çok benziyorlar birbirlerine. Bununki de aynı böyle.
Abran dışı hali. Değil mi kız? He?
Benim aynı o boyda. Amca bu niye dillerini yanına doğru yatırıyor?
<laughs>
He?
Bunlar da öyle alışkın. Öyle rahat ediyor.
Hmm. İki çengelli. İki ayaklı iyi.
Ee, iki çengelli.
Bunun kulakları niye kesilmedi?
Kulakları mı?
Hmm.
Gerek yok la.
Oğlum, oğlum.
Şimdi karnı tok. İyi yemek yedi. <laughs> Sütü bol bulunca köy yerinde.
Amca ipi ver de şu kuzuları biraz yaklaştırayım.
Bunu mu?
Hı.
Yok, kendin, kendin git onu sen kendin götürsün.
Yok o kişi kuzuları kapar.
Kapmaz.
Belki.
Hayır.
Alışkın değil ya, hiç görmedi ya.
Yok, kapmaz.
İyi tamam. Çok küçük o.
Bu kuzuya, kuzuya nasıl davrandığını ben gördüm. Kuzulardan filan şey yapıyor. Koyun, şey, tavuğu görür görmez hava sıkıntı da bundan olmaz.
Hadi bakalım git.
Gel. Gel. Gel kızım. Gel.
Yaklaştırarak çek sen otur. Hayır.
Ne yapıyor ki?
Bilmiyorum ki oynarken oynarken öyle kapar.
Koşan hayvanlara çok tetikleniyor ya.
He?
Koşan hayvanlara çok tetikleniyor.
Gülüm oynarken oynarken sonra başlıyorlar işte. Çökmeye başlar.
Koşmaya başlayan hayvanları şey yapıyor.
Yok.
Gel gel.
Aferin kızım, aferin. Aferin kızım.
Çevir bak. Çevir.
<laughs>
Ne bakıyorsun?
Koyunu mu çevirttireceksin?
He çevirmiyorum ben.
<laughs> Çevirmiyor mu? Sen hangi?
Sen sözünü dinliyor amca. Çevirtir bana.
Yok gülüm, daha yeni yeni alışıyordur.
Çevirebilir.
Bir Bismillah dedim.
Hadi. Bu da çift renk.
Hı?
Çift renk. Amca bak sanki ağaç var şurada şöyle. Şuralar şöyle kadar.
Ne oldu kız?
Bu ne zaman kızlayacağım?
He?
Ben ne zaman?
Yakında olursa ben.
Aslan kayacağım.
Güzel.
Hadi cadı. Cadı bir atla. Cadı. Cadı kızım. Atla bakalım. Atla.
Şöyle şöyle. Bak bak bak. Cadı cadı cadı.
Cadı. Cadı.
Yavrum dur ya.
Amca sen bence ayağa kalk.
Ben alıştım yavrum, gel o zaman. Hadi. Hadi bak.
Gel. Hadi. Gel cadı. Cadı gel. Gel.
Hadi bakalım alışıyor. Hadi bakalım koyuna. Yavaş yavaş bak alışıyor bak.
Haydi. Ya bak burada bir şey. Bir şey yatıyor burada. Oy, oymuş yapmış bir.
Yok.
Ha?
Hani bir şey yapmış gibi duruyor aynı.
Kızarla kesmişler.
Yok yapmış şuraya bir şey.
Bir dal yatıyor aynı şunlar gibi. Bunları dalları çekince öyle olmuş. Arkadaşlar burada eskiden domuza pusu attığım yer. Tabii şunları yeni kesmişler. Şunlar böyle var. Şuraya otururdum. Şuradan da kapalı. Sadece şura açık. Ufak. Burada domuzu beklerdim. Şey, sistemimiz böyleydi. Ama gereksiz adamın biri gelmiş bunları kesmiş. Niye kesti? Onu ben de bilmiyorum.
Amca ha bak. Yeni domuz avı yerine.
Yok gülüm, oradan önden görünüyor.
Şuraya şöyle. Şu yanlardan görünmez, yukarı görünür.
Her taraftan görünür. Dede. Ha orası apaçık. Artık bir işe yaramaz orası.
Hı. Amca burası kapalıyken soğuk ya havalar epey. Şuraya abimle biz maldayken şöyle taşlardan çember yaptık. Kuru odunlar toparlar yakardık. Isınıyorduk burada biz böyle. Mallar şurada yayılır genççe.
Hmm.
Rahat oluyor. Köpekler de üstte malların başına.
Şimdi bunu buraya gerçekten alıştırmak istiyorum. Alıştırma nedenim, alıştırmak isteme nedenim çok aşırı seri. Yani atletik yapısı var. Koyunla giderse çok faydalı olacağını düşünüyorum. Onun için köyde birkaç gün bakacağım. Eğer ki bizim Mahir alıştırabilirse hem Mahir burada kalır. Yani tabii şey mal olduğu zaman bu birazcık mal için gerek değil de, çünkü bizde her an e, büyük sürü olabilir. Sürüye gidecek e, köpek çok faydalı bir köpek olacağına eminim.
Az.
Kızımla bu yanlarında Yaman, zaten başkasına gerek yok.
Ayaz. Ayaz iyi geliyor amca. Ayaz.
Onlar daha enik gülüm. Onlara güvenemem.
İyi geliyor ama işte haftada üç, üç gün dört gün geliyor. Aksatmadan geliyor. Gel. Gel. Hadi. Gel. Hadi koş.
Durum bu işte. Biz hiçbir zaman bir mahir olamayız. Köpek konusunda köpekler devamlı, çocuklar daha çok sever.
Bunun değil ki mallara alışması lazım değil ki amca.
He?
Malların da buna alışması lazım. İlk defa gördüklerinden alışkın değiller, korkuyorlar.
Evet. Alışırlar. Aferin kızım.
Çek.
Ay ay ay. Vay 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 vay. <coughs> Sen de gör.
Bak ben amca.
Sen de gör Mahir'im. Arkadaşlar her zamanki gibi bugün de sokağa çıkma yasağı var.
Amca iyi.
Yani herkesi anlıyorum gerçekten. Çok sıkıntı. <laughs> Ama ma e, Mahir için hiçbir sıkıntı yok.
Benim için sıkıntı yok.
Devamlı dağda taşta geziyor. Köyün güzel yanları da odur arkadaşlar. Köy köy temizliktir. Ee, isterseniz doğasından deyin, insanlarından deyin, her şey, şey organik beslenme mi dersiniz, her şey var. Organik köpekler mi dersiniz? He? Eşek seni, eşek kızım.
Yok gülüm yok. Ha, şey var içinde.
Benim mi?
He ya, tehlike tehlike.
Hı. Ellemiyorum o zaman.
He. Arkadaşlar bizden bunlar. Mahir Çoban bugün hiç tadı yok.
Niye?
Hı? Bak.
Bunlar öyle o yukarılaştıkça benim gideceğim.
Öyle mi?
Öyle şöyle yukarıdan hafifçe gidiyorlar ya. Beşlerine gölgede falan esmeyen yerlere gidiyor. Orada tavuklar esiyor yüksek ya.
Hı. Doyar mı orada şimdi?
Onlardan. Ha?
Koyunlar orada doyar mı?
Bahçeler yaşlı.
Şey, elma bahçeleri ilaçlanıyor. Bahçelerin altlarındaki otlar da ister istemez ilaçlanıyor. Ondan dolayı bahçelerde yayamıyorum diyor. O da haklı. Arkadaşlar bizden e, bu kadar. Biz e, küçük çobanımızdan daha çok koyun yayacağız değil mi?
Hı.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.